2022 yılı KPSS ile henüz bir
Öğretmen atama haberi gelmemişken sınava girip sıralamaları açıklanan öğretmenler Ocak ayının bitmesine az bir süre kalmışken öğretmen atama sayısını, branş dağılımını ve kontenjanları merakla bekliyorlar. Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan, öğretmen ataması konusuna sosyal medya hesabı üzerinden açıklamada bulundu.
Geylan,
2023 yılında Cumhuriyet'in 100. yılında 80 bin kadrolu atama talep ettiklerini belirten Geylan, bu rakamın altında bir atama sayısını ve sözleşmeli, ücretli öğretmenlik istihdamını asla kabul etmiyoruz.
İhtiyaç
İhtiyaçlar göz önüne alınarak, Cumhuriyetimizin 100. yılında 80 bin atama 2023 yılı için temel hedefimiz olmalıdır. Emek sömürüsüne son verilerek, öğretmenlerimizi insanca yaşayacak ücretlerle çalıştırmak ve özlük haklarla donatmak en önemli sorumluluğumuzdur.
2 yıllık
Meslek Yüksekokulu mezunlarının dahi ücretli öğretmen olarak görevlendirildiği okullarımızda, başarının sağlandığını söylemek mümkün değildir.